Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Kar geldi. Beklediğimiz İstanbul'a kar yağdı. Bugün günlerden Cuma, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
YouTube kanalından, Nisa Yıldırım kanalından sevgili kızım Nisa Yıldırım'la bugün bir kutu açılımı videosu gerçekleştireceğiz. Tabii ki Nisa'nın yine trendyol <laughs> alışverişi tuttu. Çok hızlı geldi. Doğru mu?
Evet. Bir gün, iki gün oldu galiba.
1,5 gün hatta.
Evet, 1,5 gün.
Yani dün değil, evvelsi gün akşam gece yarısı <laughs> sabaha doğru sipariş verdik.
Ondan sonraki gün kargoya verildi, bugün de geldi.
Evet, bugün de elimize ulaştı sabah saatlerinde. İstanbul'a kar yağdı ama görüyorsunuz <laughs> kargo şirketleri yine yalnız var ya, sanki sponsor reklamı gibi oldu.
Evet.
Yok vallahi kendi cebimizden aldık. Peki şimdi ne aldık onu söyleyelim. YouTube selfie çubuğu. Yani tiktok, Instagram, YouTube için ışıklı ne aldık?
Işıklı tripod aldık.
Tripod aldık. Esasında bizim tripodumuz ve biliyorsunuz bir kameramız, Rıfkımız var. Ama uzun zamandır Nisa istiyordu. Yani ışıklı videolarımıza, geceleri video çekimlerinde kullanacağımız bir ışık sistemi istiyordu.
Evet. Geceleri de çekim yapabiliriz.
Daha önceden almıştık, memnun kalmadık. Çok daha pratik olduğunu düşündüğümüz için aldık. Açıyoruz, hadi bakalım.
Bir de en önemlisi ışığımız 14 inç.
Evet. Uhu, hello. Bakar mısınız?
Evet.
<laughs> Süper bence. Dikkat arkadaşlar. Şimdi bu ışık sistemimiz.
Açmadım.
Ve devam ediyoruz.
Tripodu çıkarıyorum.
Burada tripodun ayağı var arkadaşlar.
Allah Allah.
Bir saniye avizeler inmesin aşağıya. Evet, bu tripodu daha önce biz videosunu çekmiş miydik? Kendi tripodumuzu çekmemiştik sanırım. Sabitleme yarıyor. Birçoğumuz biliyoruz. Günlük hayatımızda kullanıyoruz. Bizimki masa üstüne de dönüşüyor. Bakıyorum bu masa üstüne dönüşüyor mu?
Küçülüyor mu bilmiyorum.
Yani bu kadar mı yani küçülmesi bunun?
Bir dakika bakacağız.
Tamam, biz bunu inceleyip size göstereceğiz birazdan.
1,5 metre buradan büyüyor bence.
Evet tamam, büyüyor ama bizim diğer tripod kadar küçülüyor mu pek sanmıyorum.
Bakacağız şimdi.
Bakalım. Bakalım hemen hemen bakalım. Şöyle. Bir dakika.
Büyüyor ama küçülmüyor galiba.
Tamam, şimdi onu inceleriz. Şuralarını açmamız gerekiyor.
İnceleyip geliyoruz.
İçinden çıkanları önce bir bakalım. Arkadaşlar adaptörlü. Gördüğünüz gibi buradan şarj olabiliyor. Şurada şarj yeri var. Buradan şarj edeceğiz. Buradan telefonumuzu ya da kameramızı takacağız. Esasında bu kamera değil de daha ağırlıklı şey çekimlerinde, telefon çekimlerinde bizim kendi tripodumuz kamera tripodu ama bu bildiğiniz telefon tripodu.
Telefon.
Peki bakıyoruz şimdi, hemen inceleyelim.
Evet.
Şimdi parçalarından bir tanesi bu. Bunu tripodu sabitlemek için, tripoda telefonumuzu sabitlemek için arkadaşlar şuradan açayım ben size. Daha önceki kullandığımız tripod'dan biliyorum ben.
Evet, şu şekilde sabitlememizi sağlıyor. Dırırırım. Evet, burada da mevcut ışık sistemimizin ayarları var. Burada açıp kapatabiliyoruz. Işığı dereceleri var arkadaşlar. Arttırıp kapatabiliyorsunuz. Açma kapama düğmesi var. Bu da sanırım renk değiştirme. 3 rengi vardı değil mi?
Evet. Açtın mı? Evet arkadaşlar.
Evet, şu an çekimdeyiz.
Şu an taktım. Şimdi bunu böyle taktım. Bu istediğimiz gibi bükülebiliyor. Bu şekilde.
Tamam, evet, montaja geçiyoruz şimdi. Ama ilk önce şu tripodu sabitini koyalım. Evet arkadaşlar, bu parçayı da şuraya takıyoruz şöyle. Evet, basit bir kurulum gerekiyor zaten. Bu kadar. Şimdi yukarıdaki bunu biraz narin ışık sistemi olduğu için burada biraz narin davranmamız gerekiyor. Bunu düşürmeyeyim lütfen. Şöyle mi acaba? Yoksa buradan mı?
Evet, bence öyle.
Evet.
Yavaş yavaş.
Hiç bana göre değil.
<laughs> İstersen sen, benim boyum yetmez o kadar.
Ben biraz böyle aceleciyimdir. Yo, yeter esasında da. Oluyor mu? Bir dakika, bu buraya böyle dolanıyor.
Oluyor.
Bir saniye arkadaşlar. İlk önce dolandığı için şunu Azra'cığım sen tut bunu. Hı. Hızlı çekim alalım. Evet, en sevdiğim özelliklerinden bir tanesini söylüyorum arkadaşlar. Bunu taktık. Düz tutabiliyorsunuz ama isterseniz bu şekilde hem bu tripodunuzu hem de ışığınızı bulunduğunuz mekana direkt yüzünüze aktarabiliyorsunuz. Yani eğer bir gün şöyle bir video çekmek istersen ışığı gözlerimin içinde hissedebilirim. Merhaba arkadaşlar, <laughs> kanalımıza hoş geldiniz gibi. Peki tripodla ilgili birkaç çekim yapıp size gösterelim. Almayı düşünen arkadaşlarımız varsa en azından görüntü kalitesiyle ilgili öncesi ve sonrası değerlendirebilirler. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu an evdeki ışıkları esasında kullanıyorum ve gündüz. Ama ışık tersten geldiği için şu an gördüğünüz gibi benim kameramın, yani daha doğrusu benim telefonumun açısı bu şekilde. Biz istediğimiz ışığımızın açık ve kapalı halini hemen karşılaştırıyoruz. Işığımızı açalım. İşte bu. Merhaba arkadaşlar. Gündüz gibi çek. Yani esasında gündüz ama ışık ters tarafta olduğu için ben burada gördüğünüz gibi çok kalitesiz bir ışığa maruz kalıyor idiyim. Bakar mısınız ışığın güzelliğine şu an? İşte bu yüzden bence aldığımıza değdi.
Değdi.
İnsan alışveriş konusunda iyi arkadaşlar.
Yani Trendyol'daki <laughs> alışverişlerimizin bütün sebebi Nisa. Daha önce led ışıkla ilgili de birkaç tane çekim yapmıştı. Küçük Chucky'miz de burada. Evine en çok para <laughs> harcayan şahısı da burada arkadaşlar. Peki ışığımız açık dursun ki arkadaşlarımız da arada açıp kapatıyoruz kaliteyi görebilmeniz için. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın.
İyi yorumlar yazmayı unutmayın.
Nisa Yıldırım'ın kanalı içinde YouTube arama motoruna sadece Nisa Yıldırım yazmanız yeterli. İkinci kanalımıza da abone olun. Hoşçakalın.